Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Moron yanındayız. İçinden geçmeye şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Abi bonus ve ödeme kovalayacağım bakalım. Dediğim gibi şansım yanımdaysa da hepsini alırız. Dedenin yanına uzun zamandır uğrayamıyorduk işten güçten dolayı bir tık yoğunluk vardı. Biraz da özleştik dedemle. Umarım bugün buradan mutlu bir şekilde ayrılırım. Umarım üzmezsin beni. Umarım mümkün olduğunca da boş geçmezsin diyelim. Ee, videonun içerisinde küfür vesaire olabilir. Yani bu oyunu oynayan herkes muhtemelen küfür ediyordur diye düşünüyorum. Sadece ben değilimdir. Ee, müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Ufak bir kamu spotu, ufak bir bilgilendirmenin ardından yirmi turbo yapıştırdım bakalım. Bu yirmi turboya bağlı abi her şey. Bu yirmi turboda güzel ödeme veya bonus vesaire alabilirsem duruma göre devam ederim. Alamazsam da e, belki satın alma geçebilirim. Bakacağız. Tamam, mavi mor. Dede çarpan. Dede çarpan. Nice amına koyayım ya. bin üç yüz seksen iki katına. sekiz çarpanla da tertemiz kılçıksız diye on bir bin liraya aldık. Bak on sekiz çarpan dedeciğim devam et. Yeşil gönder, kırmızı gönder. Amına koyayım senin, bir göndersen yeşille kırmızıyı. O kadar güzel olacaktı ki neyse sıkıntı yok. Buradan da güzel aldık. altı bin altı yüz aldık. Bak on iki çarpan bomboş. Fena değil. Dördüncüyü verir misin? Amına koyayım versene işte. Bir versen bana o kadar güzel olacak ki. Ben bir yirmi turbo daha yapıştırırım. Güzel ödemeler aldık. Kasa yükseltti. Yükseltmişken de bir yirmi turbo almazsak ayıp olurdu. Harbiden ayıp olur. O yüzden bir yirmi daha yapıştırdım. Hadi bunun sonu güzel bir ödeme ya da bonus olsun. Çarpan. Oğlum atsana işte çarpan. Ölmezsin ya. Bomboş geçiyorsun hadi. Tamam, iki tane daha gönderiyorsun. Yüzükler, sarılar. Dedem gözüm, gözünü seveyim bak hadi. Ne gelir? Başka? Tamam, yüzük gönder. Scatter da gönder. İki tane atıyorsun buraya be. Nice amına koyayım bu kadar. Hem şöyle tertemiz iki bin beş yüz liralık hem de otuz beş binden bonusa girdik. Minimum bonus miktarını bekliyorum bak. O da minimum. Mümkün olduğunca boş geçmemen lazım. Hadi dedem. Tamam, buraya çarpan kaldırın. Dede çarpan. Amına koyayım çarpan at. Ananı sikeyim senin ya. Bir çarpan atmak bu kadar zor mu gerçekten?
Mavi, mor, sarı. Belki kupa. Güzel bir çarpan yetmez. Gözünü sevdiğim. Üç çarpan yetmez bize ya. Çok daha güzel çarpanlar atman lazım. Bak hadi. Ve tabii ki de bunun yanında güzel ekranlar vermen gerekiyor. Çarpan alayım. Atmıyor ya, şaka gibi. Daha altı bin lira ödedi. Daha hiçbir şey ödeme, ödemedi açıkçası. Sarı. Kum saati. Yüzük. Dede çarpan at. Çarpan ver buraya artık hadi lan. bin beş yüz katı oldu bak. Amına koyayım evladım. Niye çarpan atmıyorsun ya? Şaka gibi, şuraya bak. Hadi devam et buraya bak. Rica ediyorum devam etmen lazım. Çok güzelsin sen. Bir tane sağlam çarpan at. Dedi bir tane sağlam çarpan atacaksın ya. Gerçekten zor değil bak. Bir tane sağlam çarpan atman lazım senin. Bakalım son üç spin. Şapkadan tavşan çıkarması gerekiyor. Mesela buraya mor, mavi mükemmel olur. Oğlum devam et. Tek patlama yapıp bırakıyorsun ya. Gerçekten yakışmıyor sana dede. Son iki hadi. Güzel bir şeyler alabiliriz. Son spin. Çarpan. Dede çarpan at. Oğlum at artık ya. Lan az önce ne güzel tek patlama yapıp çarpan atıyordun. Şimdi de çarpan atmadın arkadaş. otuz beş binden yapıştıracağım bakalım. Bahsin üzerine gittik. Umarım da e, güzel ödemeler alırız. Hadi bakalım. Ne gelir? Fena değil. dokuz çarpan. Gayet güzel. Bu arada bir e, ses gitti galiba. Taç! Dede çarpan al lan! Ananı sikeyim! Çok güzel katımız var. Çarpan atsana! Kırmızı da geliyor. Dede çarpan! Amına koyayım senin. Ananı sikeyim senin. Böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Tertemiz on bin katı. Harbiden tertemiz on bin katına çarpan atlıyorsun. Devam et. Ne gelir oraya? Mor, yeşil. Sarı da geldi. Güzel. Bir tane sağlam çarpan istiyorum. Yüksek çarpan ver artık. Dede bir tane yüksek ver be. Bırak koydum evladı. Bir tane yüksek çarpan vereceksin ya. Gerçekten bir tane yüksek çarpan vermen gerekiyor senin. Neyse. Çarpanımız fena değil. Yeterli sayıda spinimiz de var. Umarım boş geçmezsin.
Tamam, yeşil gönder. Kum saati gönder. Rica ediyorum. İki tane kum saati ya da yeşil. Gene kum saati ver lan buraya. Amına koydum evladı. Kum saati vermek bu kadar zor olamaz ya. Gerçekten bu kadar zor olamaz. Of of. Yani var ya, o kadar güzel katlarını yakaladık ki ama işte çarpansız bırakıyorsun. Kırmızı. Şaka gibi ya. Harbiden şaka gibi. on bin katını kaçırmamamız gerekiyordu. Ben hala orada takılı kaldım açıkçası. Son spinle verdi. Bak güzel bir ekran. Oğlum versene ya. Gerçekten güzel bir ekran vermen lazım senin. Tamam, kasamız iki katın üstüne çıktı. Ee, şöyle hızlı spin alacağım. Satın alım yapmayı da düşünmüyorum. Alt limitim yetmiş bin. yetmiş bine kadar bir çevirelim bakalım neler verecek. Duruma göre. Vermezse de kaçarız, daha fazla uzatmayız. Kârdan da zarar yazdırmayız diyelim. Ama vermesi gerekiyor ekstra bir şeyler. Hadi güzelim. Hadi bir tanem. Lan boş geçme artık. En kötü bir bonus ver ya. Böyle son olarak üç yüz yetmiş beş. Şöyle tekrardan üç yüz yetmiş beşten vuracağım. Ananı sikeyim ya. Ya çok daha güzel ödemeler alabilirdik. Gerçekten çok daha güzel ödemeler, ödemeler alabilirdik ama yani yapacak çok da bir şey yok. En azından bunu aldık. Bugünü kayıpla geçirmemiş olduk. Almışken de kaçalım, daha fazla uzatmayalım. Kârdan zarar yazdırmayalım kankalar. Geleneği devam ettiriyorum. Bu videoyu özelde üç kişiye cep harçlığı şeklini yapıyorum. Bir önceki videonun kazananlarını da yorumlar kısmında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.